Dünya Sağlık Örgütü tarafından tütün ürünü kullanımının sağlık ve diğer zararları konusunda toplumda farkındalık oluşturmak, tütün ürünü kullananları bırakmaları yönünde bilinç kazandırmak ve sağlıklı yaşam davranışları geliştirmek amacıyla otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü olarak ilan edildi. Bu yıl doğaya daha yakından bak ve İzmarit değil tohum at teması adı altında gerçekleştirilen farkındalık etkinlikleri kapsamında koru, orman, deniz ya da göl kenarındaki izmaritlerin doğaya verdiği zarar ön plana çıkıyor. Bu kapsamda Düzce İl Sağlık Müdürlüğü, Akçakoca İl Sağlık Müdürlüğü, Akçakoca İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü personelleri ve gönüllü gençlerin katılımıyla Akçakoca Çuallı Plajı'nda Düzce İzmarit Toplama Etkinliği düzenlendi. Etkinlikte Çuallı Plajı'nda sahilde bulunan sigara izmaritleri toplanarak sergilenirken vatandaşlara izmaritlerin doğaya verdiği zararlar hakkında bilgilendirmeler yapıldı. Etkinlik sonrasında ayrıca Düzce'de hizmet veren sigarayı bırakma poliklinikleri, Alo yüz yetmiş bir sigara bırakma danışma hattı ve kapalı alanlarda tütün ürünü kullanımı durumunda vatandaşların ihbarda bulunabilecekleri Alo yüz seksen dört Sabim hattı hakkında gerekli bilgilendirmeler yapıldı.